Hakan. Baksanız Ahmet, Hakan. Buraya gelin buraya. Uy.
Aa, hortum nasıl kaldırıyor bak.
Allah Allah Allah, hortuma bak.
Of, çatıya bak çatıya.
Çatıya bak çatıya. Şimdi bunlar da gider ama ha. Böyle bir kere daha oldu ya.
Allah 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 Allah.
Komple kaldırı çekiliyor ya.
Buraya mı geliyor lan yoksa? He?
Buraya geliyor ya.
Vallahi bu tarafa geliyor. Bak şimdi o çatının üstüne bak.
Bu ne ya?
Hortum hortum. Bak bütün şey, çatıyı kaldırdı.
Allah.
Allah Allah.
Bu ne lan? Ya. Şuraya gel.
Ha geldi bak geldi.
Oo, buraya geliyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Kuşlar kuşlar. Ey, komple komple kaldırıyor ha.
Kaçma lan yavaş.
Dur dur şuraya, şurada çekeceğim hocam.
Baba burası var ya uçurum hortum var
Aşağıya çekmek istiyorum işte.
Bir dakika, bir dakika
ya.
Şurada şuraya çekeyim hele.
dur, dur.
Aç şuraya çekeyim aç.
Allah Allah. Hey, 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 hey.
Of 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 of.
Çık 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 çık.
Kaldırdı, kaldırdı. Çık, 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 çık. Getirdi.
Ay dur baba dur, ben fotoğrafını çekeceğim
Abi havaya bak ya.
Allah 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 Allah.
buranın. Usta ne oldu buraya? Tamam baba. Hadi bay bay.
Hatta o nedir ya la baba şuraya bak.
Tamam tamam. Hadi bay bay.
Vurdu nasıl vurdu ya?
Bay bay. Sağ ol. Babam telefon almaya gitti.
Bizim daha şu telefon derdine bakar.
Biz la ilahe illallah diyoruz burada.
Eyvallah.
Herifler telefondan bakıyor.
Telefona bak ya.
<laughs> Ben fotoğrafını
Gitsin ya.
Şuraya bak bak
çekeceğim.
Aşağı aşağı gitsin.
bak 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 bak.
Ama çekmedi benimki.
Kasımpaşa girdi değil mi?
Hı.
Mehmet'i alıp kaldırmadı mı abi?
Allah Allah.
Kapıyı.
Aa bismillah.
Dur aşağıdakiler bir parça.
Ne oluyor bu ya? Kıyamet alameti.
Abi tamam ne yok. Oo, gökyüzüne kadar çekti usta. Vallahi billahi.
Nereye gitti o?
Bismillah.
Bak gökyüzüne kadar çekti usta şeyleri, pislikleri.
Kayboldu değil mi?
Çeksin çeksin.
Yukarı çeksene de bir hortum burada ya bir yukarı.
Kuş kanadı ha. Kuşları mı şey yaptılar? Ne yaptı? Hep kuş kanadı bunlar ha.
Hep kuş kanadı, kuş kanadı var ha.
Bak bak bak. Demek o çatıların arasındaki değil mi?
Oh, Allah
Kanatları aldı gitti.
Kuş kanadı değil ya.
bak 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 bak.
Onlar şey, çadırın şeyi var ya.
Çatının şeyleri.
Ben video çekeceğim ya.
İzolasyonlar var ya, izolasyonlar.
Vay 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 vay.
Kanat gibi aynı.
Ben video çekeceğim.
Nereyi parçaladın ya?
Allah Allah. Tersane var ya.
Aşağıya ya.
Belediyenin tersanesini.
Tersane var ya.
Gitti mi ne?
Heh, ta nereye götürdü?
Gitti değil mi?
Ya şimdi altına çizer.
Olsun.
Vay vay vay.
Ya geçtikten sonra çek insan biraz.
Olabilir.